Avrupa'da 400 milyondan fazla insanın sınır kontrolü olmadan seyahat etmesini sağlayan Schengen Anlaşması 40 yaşında. 14 Haziran 1985'te Lüksemburg'un Schengen kenti yakınlarında imzalanan anlaşma, Belçika, Fransa, Batı Almanya, Lüksemburg ve Hollanda tarafından başlatıldı. Zamanla genişleyen Schengen bölgesine en son 1 Ocak 2025'te Bulgaristan ve Romanya'da katıldı. Bugün itibarıyla Schengen bölgesi, Almanya, Avusturya, Belçika, Hırvatistan, Çekya, Danimarka, Estonya, Finlandiya, Fransa, Yunanistan, Macaristan, İtalya, Letonya, Litvanya, Lüksemburg, Malta, Hollanda, Polonya, Portekiz, Slovakya, Slovenya, İspanya, İsveç, Bulgaristan ve Romanya'nın yanı sıra Liechtenstein, İzlanda, Norveç ve İsviçre olmak üzere toplam 29 ülkeyi kapsıyor. Ancak 2024 yılı boyunca bölge içinde daha önce görülmemiş düzeyde sınır kontrolleri uygulandı. Güvenlik tehditleri ve düzensiz göç endişeleri nedeniyle birçok üye ülke, komşularıyla olan geçişleri kontrol altına almaya başladı. Bu adımlar, Avrupa entegrasyonunun temel taşlarından biri olan serbest dolaşım ilkesine karşı bir meydan okuma olarak değerlendirildi. Schengen Sınırları Kanunu, bu tür kontrollerin yalnızca kamu düzeni ya da iç güvenlik tehdidi durumlarında ve geçici olarak uygulanmasına izin veriyor. Avrupa Komisyonu ise sınır kontrollerinin son çare olarak ve mümkün olan en kısa süreyle sınırlı kalması gerektiğini vurguluyor.